Bağırsak mikrobiyotasındaki bozukluklar hem bağırsak beyin bariyerinin hem de kan beyin bariyerindeki bütünlüğün kaybolmasına ve buradaki geçirgenliğin artmasına sebebiyet vermektedir. Beynin önünde iki tane bariyer vardır. Her molekülün beyne ulaşması engellenmiştir. Bunlardan birincisi bağırsak beyin bariyeri, ikincisi de kan beyin bariyeridir. Bağırsak beyin bariyerinin bozulması sonucunda istenmeyen moleküller kana ulaşabilmektedir. Bir takım bakteriyel ürünler, peptidoglikanlar, bakteriyel lipopolisakkaritler, bakteriyel toksinler vesaire. Eğer kan beyin bariyerindeki bozukluk meydana gelirse o zaman da bu kana ulaşmış olan bu moleküllerin beyne ulaşması mümkündür. Bu sebeple de beyinde istenmeyen reaksiyonlar silsilesi tetiklenmiş olacaktır. Beyindeki enflamasyon, mikroglia hücre aktivasyonu, oksidatif stres dediğimiz yolakların birlikte aktif olması gibi. Bu nedenle hastalıkta ve sağlıkta mikrobiyota sloganımızla sağlığın korunmasında, hastalıkların tedavi yaklaşımlarında mikrobiyota bir bileşen olarak yer almaktadır.